Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormana yakın bir yerde, ilçemizde güzel bir yer var. İsmi Bademli ve her tarafı badem. Piknik alanı gibi bir yer burası. Yalnız insanlar bazı yerlere çöplerini bırakmış gitmişler. Kimler geldiyse artık. Her tarafta bademler var. Böğürtlenler var. Şu içinden su akıyordu. Artık su kesilmiş. Yazın artık sonu. Biz de geldik her sene yaptığımız gibi. Ve bu sene arkadaşlar şey bol. Yani çocukluğumuzdaki gibi bademler aşırı derecede bol. Öyle olduğu için de badem toplayacağız. Şu an böyle üstü yeşil ve kırıldığında içi sapsarı, kabuğu soyulabilen yaş bademlerden arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bir poşette toplayıp eve götüreceğiz. Kapıda çocuklarla yemek için. Akşamleyin çay içerken falan. Ağaç dolu yani. Şimdi ufaktan taşlamaya başlayacağız. Bir taraftan yerken size de gösteririz. Ah, boşa gitti. İyi, gene biraz döktüm ya. Arkadaşlar görüyorsunuzdur herhalde. Bakın. Acayip güzel bunlar ya. Allah, düşürdüm. Çok lezzetli. Veriyorum bir tane sana.
Al. Tam içi var ya, öyle güzel olmuş ki.
Güzel mi?
Oo, çok lezzetli. Şu bir yarımı ikisi çıktı bak.
Şey soyulacak mı?
Yani kabuğunu soy da çok daha güzel olur. Sarı kabuk var ya.
Tam zamanıymış şimdi.
Al. Aynen. Bu sene de acayip maşallah ya. Şu her ağaç dolu salkım salkım. Al. Bir tane daha yap.
Allah çat tatlı çok güzelmiş.
Çocukken oturduk ağacın dibine.
Böyle toplayalım, bir yere oturup yiyelim.
Aynen öyle edeceğiz zaten. Tırnaklarım yağ olmuş.
Hı?
Sabah motorlu bıçkıyla uğraştım ya.
Meydan. Vereyim mi sana 2-3 tane yemek? <laughs>
Al. Şunu ayır. Bir iki tane yiyip başlayalım. Enerjiyi toplayalım. Vallahi çok lezzetli. Şununla uğraşmak bile keyifli. Dallar da dökülüp gidecek bura bak. Kimse gelip toplamayacak. Götürürse sincaplar götürür biraz. Çok yani. Bunu da başladım bırakamıyorum.
Hı. Top.
At. Attığın taş ürküttüğün kurbağaya değecek derler ya. Hani hiç kurbağa falan ürkmedi. <laughs> Şu büyük de iyi şey oldu.
Bak şimdi bak.
At. Şurada çok güzel topuz var.
Gördün mü? Ağaç var ya olduğu yer.
Dur. Ulan hep boşa gitti.
Hadi Ahmet hadi. Bana diyene bak.
<laughs>
Bak öğreteceğim sana şimdi bak. Bak.
At.
Şu bak dalı görüyor musun? Çok mükemmel duruyor.
Ya çok güzel var da alamadım onu bir türlü.
Bak.
At.
Salla şöyle. Salla salla.
Çekil dur. Ha.
Allah.
Ha düştü o.
Dur. Bekle.
Gördüklerini at şöyle koparttır yere. Sıyır bırak, sıyır bırak.
Antep'in çam fıstığı varsa Antep fıstığı artık ismi de.
Hı.
<laughs> Bizim de bademimiz var. Cevizimiz var.
Aferin.
Aynen. Bak buralarda falan bayağı var daha. Dolu. Biraz daha ağaçtan deneyelim. Çıkabilirsek. Allah. Bismillah. Elimin ulaştığı yerler bak. Şunları göre. Vallahi bayağı varmış.
Kaç sene sonra kendi isteğiyle ağaca çıkmak.
Aa. He?
<laughs> İlk defa.
Ne oldu?
Kaç sene sonra ilk defa ağaçta.
Aynen. Yok, ormana çıkıyorum ben aslında da. Ah. Bak. Al. Bak.
Dur bir dakika.
Gel. Atıyorum.
At. İşte. <laughs>
Allah. Bak hala sağlam. Bak ha, öksü otu da var ha. Baksana.
Nerede?
Hani şu şifa için içiyorlar ya bunu. Öksü otu. Boncukları çıkmamış veya dökülmüş. Ha var, daha yeni çıkıyor şurada. Ah. Taşla düşmesi zormuş ya. Şimdi. Bismillah. Evet. Nerede var başka? Evet.
Arkadaşlar epey topladık. Daha doğrusu yere çırptık daldan. Şimdi hepsini bir yere aktarıyoruz. Sonra hem yiyeceğiz hem poşetleyeceğiz. Şeyler hani zeytin topluyorlar ya çırpıp da.
Aynen onun gibi değil mi?
Aynı onun gibi oldu.
Evet. Zeytin toplaması da zor diyorlar.
Doğru.
Demek ki bunun gibi bir şey.
Bunlar altın altın. Yeşil altın.
B12.
B12, E. E vitamini olması lazım. Ya buralara da gelmiş ya. Doldur bakalım. Arkadaşlar biraz uğraştık ama bayağı doldurduk. İki poşet çıkacak herhalde. Taşlar da gidiyor arada. <laughs> Taşlar atıyor. Doldur. Diyorum ya yeşil altın bunlar arkadaşlar bakın.
Çıkar sana.
Şu aradaki taşları alayım arada. Doldur.
Atınca içine bak da taş.
Tamam, sıkıntı yok rahat. Ah. Şimdiden bakın bu kadar doldu.
Şimdi biz bunu götüremeyiz. Biz bunu götüremeyiz. <laughs> Hı?
Götürürüz götürürüz. Bu kadar topladım, uğraştım. Dallara çıktım. Tehlike yaşadım. Kollarım mollarım çizilmiş. İnince yanmaya başladı, terleyince. Arkadaşlar iki büyük poşet topladık. Bugün ailecek. Kapının önüne otururuz evde. Tıkır tıkır kırar yeriz. Yanında bir de çay. Muhteşem olacak. Of, bir tane ağaçtan topladık. Ama ağaç hala dolu arkadaşlar. Salkım salkım dolu. Şöyle gösterebilirsem size. Nasıl yapıyorduk onu? Evet. Bakın ağaç dolu daha. Birçok yeri dolu böyle.
Arkadaşlar yükümüzü doldurduk. Gayet güzel, kaliteli bir yük. Of. Çevirelim artık, eve doğru gidelim değil mi? Vallahi böğürtlenler falan olmuş. Şu ileride ermiş görmüştüm, ona bir duralım da bir iki tane yiyelim ya. Ne güzel esti. Şurada bir böğürtlen şeyi gördüm. Bura aha işte işte. Gördün mü? Altta. Şunların büyüklüğünü görüyor musun? Bak bekle. Yanaştır şuna bak.
Ay çok nasıl gerekiyor?
Hemen şöyle 1, 2, 3, 5, 6'lı yapacaksın, atacaksın ağzına bunu. Üfle önce. Bak. İnan var ya, aroması, meyvenin tadı. Bu da badem gibi. Başladım bırakamam bunu. Allah. Şunların güzelliği ne ya. Avucum.
Benim önümde.
Senin yerin mi? Bak şurada koca koca. Arkadaşlar eve giderken teyzem haber etmiş. Evin önüne bir kova kayısı bıraktım. Alın yiyin diye. Yani şu an Ağustos'un 12'si falan ama bizim buralarda hala bakın gök sayılır. Bazı yerlerin geçti, bazı cinslerin hala şeyi tadı çok güzel. Şöyle göstereyim. Vallahi mükemmeldir şimdi burada da of.
Şunlar nasıl?
Kütür kütür.
Aa, bunlar düşmüşler.
Hı? Düzelt işte.
Şu biraz daha ermiş. Lezzet 10 numara. Bunu da giderken motorda taşıyacağız artık. Çekirdeklerin içine at da bunları tatlılarını da yeriz.
Her yerden bir şey alacağız.
Lezzet de güzel ha. Manzara da 10 numara arkadaşlar. Şu aşağı tarafta şimdi pek görünmüyor. Kurudu biraz. Akşehir Gölü. Şu tarafta o bacanın yanından ileride ben ufak çaplı görüyorum. Eber Gölü. Burada evin önü balkon işte böyle. Güzel değil mi? Susadık ya var ya.
Evet. Nasıl götüreceğiz bunları? 2 poşet badem, bir kova kayısı. <laughs>
Aynen. Ben zaten bademler kolda. Direksiyonda. Sen de kovayı dizine koy oturunca. Rahat rahat uçuyorum. Yani tamam bırakın biz de yiyelim. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Aldırtmıyor bak. Heh, sen onu oyala.
2 tane daha ver. Evet.
Bozacaksın. Beklediği için bak şey olmuş.
Yiyorlar bana.
Sen bırak. Şşt. Bak bak üstüne yattı.